Aracın arkasına yaklaşıyoruz. Geri geri L park yapacağız. Bas debriyajına. İkinci aracın bitişiyle ne yaptık? Aynayı hizaladık. Direksiyonu tam sağa toplarım. Evet, vitesimi geriye alırım. Debriyajımı yarıya getiririm ve aynamdan kontrol ederim. Soldan araç geliyorsa eğer onu kontrol ediyorum, bekliyorum. Burada heh, aynanı kontrol et. Köşeyi kurtarıyor. Direksiyona hiç ellemiyorum. Şimdi sol tarafıma bakıyorum. Oradaki aracı kurtarıyor muyum diye. Evet, aracın önü düzelene kadar geldim. Kaldır biraz daha debriyajını. Teker çıksın kaldırımdan. Debriyaj ve fren. Durdururum. Bas debriyajına. Bir buçuk iki T yapıyorsun direksiyonu. Tekrar debriyajı yarıya getiririm. Aynayı aynaya eşlediğimde girdiğimi anlıyorum park yerine. Şimdi bire aldım. Evet, sağ sinyalimi verdim. Sağ dönüş için. Direksiyon düz duruyor. Aracın tekeri kaldırımdan indikten sonra sağa doğru çeviriyorsun. Evet, kaldır hafif debriyajı. Tekerin indi. Çevir tam sağa. Heh. Şimdi yine ikinci aracın bitişine yaklaşıyorum. Debriyaj, fren. Aracın bitişini ayarladım. Direksiyonu tam sağa topluyorsun. Tam sağa topla. Geri manevrana tak. Ha, şimdi burada biz aracın bak eğriliğini hedef almadık. Araç eğri duruyor, farkında mısın? Heh, kaldır bir debriyajımızı yarıya. Şimdi bak aracın köşesine bir bak. Araç eğri durduğu için o aracın arkası öbür taraf. Bak oraya doğru gidiyoruz. Ama kurtardın. Görüyorsun değil mi? Soluna bak şimdi. Soldaki aracı kontrol et. Araç düzelene kadar gel. Durdun. Bir buçuğu topla. Yani ne oldu? Bak aynan aracın bitişiyle hizalandı. Şimdi kaldır debriyajı yarıya. Hep aynayla hizalıyorsun. Kapı koluyla eşledin ve durdun. Şimdi bire al vitesi. Evet, sağ sinyalini verdin. Teker kaldırımdan insin. O silecek kolumuz. Heh. Freni bırak. Direksiyonu düz tutuyorsun. Sola bakıyorsun. Kaldır debriyajı yarıya. Heh. Evet. Topla şimdi. Şimdi de oradaki mavi aracın yanına gireceğiz. Gri ile aynanı eşliyorsun. Şöyle yaklaştın arkalarına. Mavi ile yeşilin arasına gireceğiz. Evet, debriyajımıza bas.
Evet, fren eşledik. Bitişi hizaladın. Tam sağa topladın. Geriye taktın. Kaldırdın debriyajı yarıya. Şimdi aracın köşesine bakıyorsun. Evet, arkadan gelen araçları mutlaka bekliyorum. Çünkü önümüz dışarıya doğru çıkıyor park yaparken. Kaldır debriyajımızı yarıya. Buraya bakar mısın? Araç kurtaracak mı, kurtarmayacak mı? Bak. Şu an ara mesafen çok daraldı, farkında mısın? Bas debriyaja, bir buçuk topla. Ha, tamam. Kaldır debriyajını yarıya. O köşeyi bir kurtardın. Durdur. Tekrar topla sağa. Ha, araç düzelene kadar geliyorsun. Soldaki araca bir bak, kurtarıyor mu? Araç düzelene kadar geldin. Hizaladık bitişiyle. Direksiyonu bir buçuk. Heh, bir buçuk. Tamam. Freni bıraktın. Kapı koluna getirdin. Tamamdır. Anladın mı burada? Hizaladığın anda çevir. Güzel. Heh. Bas debriyaja. Hemen topluyoruz. Bak, aracın önü düzelir düzelmez direksiyon bir buçuk. Şimdi aynayı aynaya getir. Park yerine girdiğimizi anlayalım. Tamam. Sen biraz toplamaya geç kaldığın için aracın hafif eğri durdu farkındaysan. Şimdi geriye al. Heh. Solunda araç olmadığı için tam sağa topladın. Sola gidiyoruz çünkü. Heh, kaldır debriyajımızı yarıya. Şu arkadan gelen araçlara bak. Sana yakın olan taraf. Önce yavaş yavaş arkasını göster aracın. Hı. Düzelene kadar direksiyona hiç ellemiyorum. Çünkü duba var arkada. Toplarsan dubaya doğru gidersin. Durdun. Bir buçuğu topla. Bir. Evet. Haydi. Bire aldın. Şimdi soldan çıkacağız. Bunu sana atarım.